Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi sizinle beraber Granny oyunu oynayacağız arkadaşlar. İzlemeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar video sadece önemli yerlerde video çekeceğim. Eşya aldığım yerlerde video çekeceğim. Hadi kanalıma abone olduysanız videoya başlıyoruz.
Şuna dökelim. Bak buna dökebilirsin.
Gün bire geçtik arkadaşlar. Uyanıyoruz şu an. Dışarıdayım arkadaşlar şu an.
I see you.
Ha, ses yaptım, buraya gelecek.
Ben. Ben mi? Ben mi ses yaptım? Hı? Ha şey.
Granny oraya gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar silahın başını bulduk. Arkadaşlar silahın parçasını bulduk. Arkadaşlar Granny geliyor. Onu kandıracağım şimdi. Gel gel. Arkadaşlar Granny'yi kandırdım. Arkadaşlar Granny buraya geldi. Ha, yürü git. Arkadaşlar kol bulduk. Arkadaşlar anahtar bulduk.
Çok acil.
Bir tane anahtar bulduk. Granny gel sen. Ha, hadi Granny gel. Gel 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 gel.
Uzak.
Seni bir tuzağa çekelim.
Uzatma. Çabuk mısın?
Gel gel gel.
Uzatıyorsun lan. Uzatıyorsun. Neredesin ya? Ne yapıyorsun? Ne? Burada. Burada.
Arkadaşlar Granny'den kaçtık. Arkadaşlar ay buraya safeke lazımmış. Arkadaşlar şu anahtarı şuraya atalım. O kolu alalım. Kuyunun kapısını bulduk. Kuyunun kolunu buldum.
Dışarıya götüreceğiz. Kuyuya gidiyoruz. Hadi. Çevir, çevir. Acaba içinden ne çıkıyor? Abra, kodavra. Bakayım neymiş? Çekiç çıktı. Hammer, çekiç. Arkadaşlar şimdi yukarıya şeyi kırmaya gidiyoruz. Tahtayı. Kopar. Arkadaşlar Granny gelecek şimdi. Ses yaptık. Ama ben bu burada değilim ben. Haha. Hadi şimdi ce- cehennemin dibine git. Lan ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Arkadaşlar Granny buraya kapan kurmuş. Biz öyle öyle. Hadi bakalım. Yine burada hap hapis kaldık. Hayır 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 hayır. Dur şunları kıralım. İt. Arkadaşlar şimdi ses yaptık. Granny ne buraya gelecek. Gelsin salak. Hadi bakalım. Erkekse beni öldürsün, erkekse.
Labirent yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu yandan dolaşacak Granny. Buradan gelmeyin. Gel gel gel. Granny tam bir gerizekalı arkadaşlar. O, o yandan dolanmaya hiç gerek yok. Arkadaşlar sizinle beraber güzel video yaptık. Daha fazlası için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.